Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar. Gerçek Minecraft ama. Arkadaşlar. Şöyle bir evim var arkadaşlar. Şunları kullanmayacağım. Silin şunları. Ana açık Allah bu. Durun. Şuradan merdivenden. Şuradan 64.000. Arkadaşlar bugün Minecraft arkadaşlar. Ev mi yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar. Bir şey yaparız. Büyütürüz. Ya, büyütürüz yani, en iyisi büyütmek. Büyütürüz. Bir şey yaparız arkadaşlar. Geçelim arkadaşlar. Bu arada üstte bakmayın kalp olduğunu, gerçek Minecraft'ta arkadaşlar. Video bittiğini göstereceğim zaten arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Kapat şunu da. Tamamdır. Çok güzel bir evim var arkadaşlar. Hop şöyle. Bugün yatak yapacağız arkadaşlar. Aynen. Değiştirdim artık. Yatak yapalım. Ama şu kömürleri alacağız. Kömür var. Kazma yapalım bir arkadaşlar. Kazma yapalım. Üst katım bile var yani. O derece verdim. Yani akşama kadar buna uğraştım. Yok akşama kadar değil de gündüz gün hemen yaptım yani. Çok basitti arkadaşlar. Şöyle çubuğumuzu alıyoruz. Bunu olmaz, bunu birleştiriyoruz. Çubuk lazım. Çubuk alalım oradan. Yani şuradan. Can gitti yanlışlıkla. Şuradan. Ay geçiyormuş zaten. Aynen. Sonra bitiyor. Kazmamızı yaptık arkadaşlar. Çıkalım. Kömür vardı. Ondan arkadaşlar. Şöyle gidelim arkadaşlar. Aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle gidelim. Gerçek Minecraft arkadaşlar. Bu arada son kez soruyorum. Kömür. Kömürü bulduk. Meşale yapmam lazım. Yukarılara falan çıkayım da. Bari oradan bulabilirim. Aynen. Doğru. Aa, bayağı kömür var. Arkadaşlar. Bayağı kömür buldum. Bunları alalım. Kömürler değerli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kömür. Of, indikçe iniyor. İndikçe iniyor. Abo. Abo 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 abo.
Kömürleri alalım şöyle arkadaşlar. Kömürler değerli. Ben bunlara bayağı meşale yaparım arkadaşlar. Tadından yemeyecek şu anda. Anam. Zengin olduk arkadaşlar. Elmas görüyor ağzım sanki. Of, baya baya çıktı arkadaşlar. Baya çıktı. Baya çıktı ya. Şöyle alalım. Baya odunuz var. 64'lük bir tane 64'lük odunuz var arkadaşlar. Ondan sıkıntı yok. Bir tane 64'lük yeter bize. Açalım. Şöyle. 12 tane ne? Arkadaşlar. Burada dağda baya şey buluruz bu arada arkadaşlar. Bu kabaklar ne yapıyor, ne işe yarıyor bilmiyorum ama ondan almayacağım arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyorum çünkü. Gidelim. Aa, keçi. Keçiye gerek yok. Üstte bir şey yoktur zaten. Şimdi meşale yapalım arkadaşlar şu an hep. Ben kayboldum galiba arkadaşlar. Ben galiba kayboldum. Çıldırıyorum. Nerede benim? Buradan çıkmayacağız. Buradan o zaman. Allah! Canımız gitti birazcık. Neyse. Küçük gitti zaten. Hemen girelim evimize. Havasına, suyuna. Hemen şu kömürümüzü yapalım arkadaşlar. Kömür yetmiyor. He, çubuk lazım, çubuk lazım, çubuk lazım. Nerede çubuğum, nerede çubuğum? Çubuk, çubuk, envantere çubuk alayım. Dur, 61 tane kömürüm var, tamam tamam. Yapalım hemen. 30 tane, 4 tane aldım. Ve yetiyor arkadaşlar. Yetiyor. 4 tane. Aldım gitti arkadaşlar. 3, 11 tane. O yüzden almayacağım. Şuraya koyalım bir tane. Koyalım. Buraya koyalım. Son bir tane kaldı. Bundan da şuraya koyalım. Arkadaşlar aydınlık oldu. Şu kömür çok güzel bir yere saklamam lazım arkadaşlar. Kömür çok değerli çünkü. Arkadaşlar. O yüzden sandığıma saklayacağım. Sandığımın sonra sandığımı koyayım şöyle. Koydum sandığıma. Şuna da gerek yok. Şuna gerek de yok. Bunlara gerek yok. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyi mantıklı ya. Elimde bu kadar mantıklı. Sen görmedim. Bakalım bir kömür bulabilsek kömür yapalım. 11 tane kömürümüz var.
Bu arada ben bunları kendim kestim ev yapmak için. Şunlardan bir şey çıkıyordu arkadaşlar. İki tane çıkarttım hem de. Bunlardan çıkıyordu bir şey. Bu değildi ama. Çakıl. Bunlardan bir tane kırmıyorum. Bir şey çıkıyor arkadaşlar. Değerli bilmiyorum, o yüzden sakladım. Akşam oluyor arkadaşlar. Zombiler gelecek. O yüzden hemen eve gideceğim. Ama çok kolay moddayım arkadaşlar. O yüzden ölmeyeceğim. Ama korkuyorum yine de. Kapatayım arkadaşlar. Bu yatak yapmayacağım arkadaşlar. Bu yatak yapmayacağım. Bunu yatak yapmayacağım. Burada oturalım. Böyle otur. Otursana. Heh, oturdum. Arkadaşlar hatta yüzümü göstereyim. Bakın arkadaşlar böyle yüzüm. Ayarlardan hem de açayım yüzümü hatta. Ayarlar. Hatta kalma. Kolay açacağız. Üye. Sonsuz. Bilmiyorum arkadaşlar, işte yüzüm bu arkadaşlar. Şöyle. Bu arada köpek şeyi, köpek balığı şey. Yani şu göstereyim, şu bedava arkadaşlar, köpek balığı şey. Bedava. Yani arkadaşlar bir tane bedava bir minecraft var arkadaşlar. Var. Onu göstereceğim arkadaşlar size. Az sonra video bittikten sonra. Bunu attıktan sonra geri video atacağım arkadaşlar. Bekleyelim. Bugün kuleyi mi yapsam? Aynen. Gündüz olsun. Bakamıyorum ki. Şuradan bakarız. Kral şunu da. Burayı açalım. Çık buradan. Küçük bebekler de girebiliyor. O yüzden bunu hemen kapatıyorum. Böyle kalsın bunlar. Kazmamız lazım. Evet, 9 tane. Tamam, bunlar bize yeter. Kule yapacağım arkadaşlar. Resmen bir kule yapacağım. O yüzden merdiven lazım mı? Gerek yok. Üstünü kırmamız lazım. Kır şunu. Kır amcam kır. Kır, merdiven yapacağız. Yukarı çıkmamız lazım. Oradan eşyalar almamız lazım.
3 tane var. Yeter, yeter, yeter. Şey tam yetiyor merdivene. Merdiven yapmam lazım çünkü. Merdiven yapmam lazım. Buradaydı yanlış hatırlamıyorsam merdiven. Bayağı çubuk lazım. O yüzden bayağı çubuk yapacağım. Bayağı ama. Şunları. Oh, bayağı biter. 39 tane kaldı. Bayağı. Şu anda 39 tane aldım. Çünkü bize çok ihtiyacımız oluyor bazen. Bayağı şöyle. Bayağı. Bunu da kasarız 15 tane. Çünkü bana bazen merdiven çok iyi gerek kalıyor. Büyütüyorum bazen. Ondan. En sonunda yapmaya gerek yok bence. Yok var. Şöyle çıkacağız buradan. İnşallah ama. Tamamdır. Şöyle şey yapalım. Kulemizi. Buradan gündüz olana kadar gözetleyeceğiz arkadaşlar. Gündüz olana kadar gözetleyeceğiz. Gözetleme yerisi olacak bu. Küçük olacak, evet. Küçük olacak. Ona birazcık haklısınız. Küçük olacak. Ya da büyük olsun. Ya da büyük olsun aynen ya. Büyütelim bunu. Yanına kırsak yeter zaten. Şunu yanına kırsak yeter. Dur. Şuradan kıracak ha. Bizim şeyde. Buradan büyütmeye başlayabiliriz. Buradan büyüt. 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 Çünkü bayağı odunumuz var. Büyütebiliriz. Bu arada gündüz olduğunu arkadaşlar. Hemen buradan çıkacağım. Odun kasacağım. Odun birazcık kasmamız lazım. Gerekimiz var yani. Bizim çıkma yerimiz tam orada değil mi? Aynen. Bizim inme yerimiz aslında. Bu tavan yeri. Tamamdır. Geniş bir alan oldu. Buradan bakacağız. Hemen şöyle kasalım.
Şöyle yapalım. Lan düştüm, kaç. Zombiler gelecek. Arkadaşlar hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok kötü korktum. Bakın Minecraft'ım. Gördüğünüz gibi. Çalıktım. Şöyle hemen girelim arkadaşlar ve göstereyim. Bir videomuzun sonuna gelelim. Bakın arkadaşlar. Şu bir de var arkadaşlar. İsterseniz oynayabilirsiniz. Ama tek oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar tek oynayın. Tek oynayabiliyorsunuz zaten çünkü. Deneme sürümü. Deneme sürümü. Ama bu gerçek mi? Arkadaşlar bir videonun yine sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese seviyorum arkadaşlar ve bay bay.